Sivas, sazın, sözün ve destanlaşan türkülerin şehridir. Sivas, aşklar diyarıdır. Mümbit bir coğrafyada her bir sözcüğün anlamlı dizeler halinde ifade edilebilen sultanların şehridir. Öyle ki okuma yazma bilmeyenlerinden kalem şairine kadar bu topraklarda büyüyen insanlar dertlerini, özlemlerini, sitemlerini ve aşklarını bazen sazın teline vurarak, bazen de leb değmezlerle sanatın en zirvesine taşıyarak büyülü sözleriyle ifade ederler. Sazlı sözlü yüreklerini topluma açarlar. Kayıtlara geçmiş binlerce aşığı söz ustası vardır Sivas'ın. Onlardan bir tanesi de Zaralı Halil Söyler'dir.
Aman yola gel garibim aman aman yola gel.
Sivas'ın yetiştirdiği en meşhur şahsiyetlerden birisi olan Halil, bin dokuz yüz altı yılında zayıf, çelimsiz bir çocuk olarak dünyaya gelir. Babası Halil İbrahim, annesi Gülsüm Hatun'dur. Gülsüm Hatun yeni doğan bu yavrusunun üzerine çok titrer. Ama zayıf bir bebek olduğu için annesi hep incecik yavrum, incik yavrum diye hitap eder. İncik lakabı sonra ince şekline döner ve bu yüzden Sivaslılar onu İncik Halil ya da İnci Halil diye bilirler. yedi yaşındayken annesini, on yaşındaykense babasını kaybetmiştir Halil. Sonrasında Sivas Yetiştirme Yurdu'na yerleştirilir. Dört yıllık yurt hayatı Halil için dönüm noktasıdır. Burada bağlama çalmayı öğrenmiş, müziğe olan ilgisi artmıştır. Askerliğini Sivas'ta yapmıştır. Askeri gazinoda türküler söylemesi onun sahne performansını artırır. Bu arada Sivas'ta Hafız Halit, Feryadi Hakkı ve Divriğili Nuri Üstünses'le tanışır. Onlarla meşk eder. Müzik formasyonunda bu isimlerin etkisi büyük olmuştur. Askerliği bittikten sonra yanık ve gür sesiyle sıra gecelerinin, düğünlerin ve eğlence merkezlerinin aranılan ismi olur. Bu arada Çataltepe olan soyadı kaymakamın isteğiyle değiştirilerek Söyler olur. Bu destek onu adım adım şöhret basamaklarına götürür. Yaşadığı çevrenin dar ve zor şartlarında olmasından dolayı büyük şehre gitmeye karar verir. Daha sonra Malatyalı Fahri, Erzincanlı Şerif, Diyarbakırlı Celal'le İstanbul'da tanışmış, onlarla meşk etmiştir. Odeon plaklarını okuduğu ilk eser Celal Güzelses'in Kara Gözler adlı hoyratıdır.
Kara gözler kurban kara
Zaralı Halil Söyler, hayatı boyunca yüzlerce esere imza atmış, bunlardan birçoğu Muzaffer Sarı Sözen tarafından derlenip T R T repertuarına kazandırılmıştır. Artık tüm Türkiye'de tanınan Halil, konserlerde, turnelerde yoğun mesai harcayıp yedi yıl memleketi Sivas'tan uzak düşmüştür. Memleket hasreti onu hasta etmiş ve her şeyi geride bırakıp tekrar memleketine dönmüştür. Son zamanlarını Zara'da geçiren Halil, erken yaşta on beş Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte vefat etmiştir. Bizlere dillere pelesenk olan yüzlerce eser bırakmıştır.
Ezim ezim eziliyor yüreğim var. Çok yalvardım kabul olmaz dileğim var.
Bugün de günlerden Cumadır cuma, yar hamama gitme. Kınanı yuma, ben seni sevmişem. Ellere deme, zalim celek vurdu, yaram var benim.
Ağılın altı kenger, ağılın altı kenger, çoban koyunu dönder.
Kaleden iniş olur nanay nanay, zalim nanay, kibar nanay.
Tevekte üzüm kara, yar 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 yar.
Bahçalarda badem var da sallanıp da gelen yar. Ezel böyle değildin de seni de bir öğreden var. Ezel böyle değildin de seni de bir öğreden var.